Evet, 2004 model Nissan Primera Tekna paket arkadaşlar. Full artı full. 1.6 sıra LPG'li. Ayrıca sunroof da var. 2004 model. Fiyatı 125.000 TL'den, pardon, fiyat ne abi?
125.
125. 279.000 kilometrede. Şöyle arabanın içi de açıksa içini gösterelim. Orta konsol şurada, yol bilgisayarı, LCD ekran. 4 cam otomatik, elektrikli yani. Biraz siyah bir tekna paket. Şimdi böyle dolaşıyoruz ya aralarda arkadaşlar. Öyle şunu niye çekmedim, bunu niye çekmedim, hep aynı muhabbetler oluyor. Hani bu bir sürü arabanın hepsini çekme şansım muhtemelen değil. O zaman akşam da burada da kalmamız lazım. Videoda uzun olur. Böyle gözüne çarpana, denk gelenleri.
Honda var.
Bak Şakim sana şey dedi, şu Honda dikkat çek dedi.
Aynen.
Ve uçak modeli gibi olmuş ama rüzgar falan spoilerı.
Hondacılara şey olsun.
Ön kırmızı şeyi. 2009 Honda Civic 213.000 kilometrede 204.000 TL fiyat yazılmış. Ufaktan bir şeyler yapılmış, aksiyonlar, ayna kapakları, spoiler.
Aynen. Aynen.
Arkada bir şeyler var.
Bu çok doldurmuş ya.
Bana kalırsa pek yakışmamış değil mi?
Yok.
Şunlar pek yakışmıyor.
Yok yok, o olmamış ya.
Ben hani yeni kasalar da yapıyorlar. Ben onu sevmiyorum böyle.
O olmuş araba. Siyah yazı.
Dedim çıtır modifiyeli şöyle alan tabii onları söker. 204.000 TL fiyat yazılmış. Evet, Renault 19 Europa 1.6 motorlu. Bundan 1.4'leri de var ya. Bu 1.6'ları daha iyi ama ya. 74.000 lira yazılmış fiyatı. Abi sizin araba mı? Hayırlı işler. Video çekiyoruz da YouTube için.
En son ne olur abi?
98 model 74.000 TL yazılmış. Abi 70'e bırakıyor bize.
En son.
Video izleyenlere yardımcı olur abi. Bu fiyatlar şimdi Broadway'e veriyorlar değil mi?
Tabii canım abi.
98 model. 1.6 model. Bunda klima var değil mi? Klimalı bunlar.
Klima yok.
Klima yok mu?
Herhangi bir şey var mı abi?
Kasası da yok arabanın. İki parça düzeltmiş.
Sen yine telefonu al abin de şey yaparız. Gün görüşü bizim arkadaş da var da o da araba istiyordu böyle.
Telefon numarası çek abi.
Ha, paylaşayım mı telefonunu videoda? Tamam, abinin izniyle 533 494 17 68. Video izleyenlerden en azından yardımcı olur abi fiyatta da. 74 yazmış, 70'e bırakırım dedi.
Evet, bu da güzel temiz bir Passat var. Bak böyle Passat 1.9 TD 2000 model. 140 TL yazılmış. Ama güzel duruyor değil mi? Kasa lastikleri, jantları. 1.9 TD 2000 model Passat. Beyaz renk.
Güzel beyaz da
Beyazını ben pek görmemiştim ya. Veya dikkat etmedim ki aklıma kalmamış.
güzel jantlar da yakışmış abi.
Ha? Evet ha.
Jantlar da çok güzel.
Saltanat Kaya'ya
<laughs> Saltanat Kayı diyorsun ya. Hadi bakalım. 77 plakalı. Evet, yine ufaktan çıtır modifiyeli bir Hyundai. Hyundai Accent. Yumurta kasa. 98 model. 78 750 yazılmış. 1.5 GLS.
Toyota ne kadar çarptı?
1.6 XL efsane kasa.
Hemen çalıştırıyorum.
Evet, 93 model. Muayenesi 1 yıl demiş. LPG işli.
Var var abi.
73 500 yazılmış.
Klima var mı bunda?
Yok, 1.3'lerde olmuyor.
3 değil ya, 1.6.
1.6 mı? Ha, 1.6 16 var. Corolla.
Klima.
Yok. Bunlar klima olmuyor.
He.
98'lerde oluyor. 98'lerde oluyor.
He, bu ilk çıkan değil mi? Kaç bu? 13 bu abi.
Var mı?
Seni nereden buldum ben ya?
Evet. Bak bu da baksana nasıl gemi gibi duruyor değil mi? Böyle tosun gibi ya. Ne kadar geniş. Ha?
Güzel abi araba.
Ford C-Max 2012 model 1.6 TDCi Titanium paket. Manuel 6 vitesli 175 bin kilometrede 115 beygirlik araba. Fiyat 265 bin TL yazılmış.
Yok canım.
265
Ama
2012 model. Ama çok heybetli duruyor değil mi? Büyük.
heybetli duruyor abi.
Ha? Aslında boyu kısa, şişkin duruyor değil mi? Yanlara doğru şişkin.
Yukarıdan böyle büyük ya. Değil mi?
Evet ha. 97 model Mercedes E200 2.0 Elegance 159 750 308 bin kilometre LPG'liymiş. Otomatik vitesli. Sunrooflu. Al sana, al sana bir... Evet, sen az önce dedin Saltanat Kayı bu.
Otobanda ne gider değil mi bu? 2.0 Elegance. LPG'liymiş. Şimdi LPG'ler ufaktan bir prim yaptı sanki değil mi? Öyle.
Yapmıştır abi tabii ki.
Ama maşallah diyelim de <laughs> artmasın LPG.
Güzel aynen. Aman abi. Fazla reklamını yapmıyor.
Broadway 98 model Broadway 63 750 263 bin kilometrede değişen yokmuş. Benzin LPG'li 1.4 enjeksiyonlu 63 750. Bak Güngör alsın böyle bir Broadway.
Bu 8.
Evet, 92 model alacağına 98 6-7 yaş büyük.
Var daha şey de var.
63 750.
Şey.
Yok be abi, onu öyle ben onun yerine olsam bir daha bu rotayı almam ya.
Bizim bir arkadaş vardı, beyaz Broadway alsa illa beyaz olacak diyor ya. Broadway olacak, beyaz olacak. Kapılar kapalı. Bak şu Honda Jazz da güzelmiş ha. Temiz bir şeye benziyor. 2006 model 79 bin kilometre. Kilometresi düşük. Değişen hiç yok. İki parça boyalı. 2006 190 bin TL yazılmış fiyatı. Vay be. Fiyat yüksek ama.
Yok çok yüksek abi.
2006 model arabaya göre 79 bin kilometresi düşük de ona istinaden istemiş ama
Çok var abi. Oo, çok çok ya.
araba güzel, temiz. Baksana şey duruyor.
Otomatik mi? Manuel.
Servis bakımı demiş. Honda Jazz 1.4 benzinli. Manuel.
Ha, otomatik olsa iyi olur.
Araba çok temiz yalnız. Çok temiz. Çok güzel. Rengi de güzel. Kilometresi de çok güzel. Al bin, buna bin. Değil mi?
Jantlar teneke jant. Aynen.
Evet, sadece jant. Buna jant istiyor araba. Bir de sunroof olsaymış bu arabada.
Aynen. Çok fiyatlı.
190 bin lira ve biraz yüksek. Fiat Linea 1.3 Active Plus 2011 model. 184 bin kilometrede 148 750 yazılmış. Full artı full demiş. Evet, bugünkü ilk full artı fullümüzü gördük.
Bu da can.
184 bin lira. Pardon, 184 bin kilometre 148 bin 750.
Yine ya Ege'lerde yenisi. Ege'li bir sütun alıyorduk be 200 liraya.
Yandan Honda arka çıkıyor. Bak bunun fiyatı alınmış. Bir tane sattılar.
Olabilir, satış olabilir. Olmaz.
Duster'a da bakalım.
Aa, bak
2015 Duster 133 bin kilometre 235 bin TL yazılmış.
bu para. Bu para 25 güzel.
235 bin lira. Bak bu paraya şey de var ha. 2015 Clio. Mehmet'in Clio'sundan 1.5 Joy paket.
Evet.
Aynı para neredeyse. Yani 133 bin 1.5 dizel motor da aynı.
Aynı para, aynı. Aynen.
Hangisi tercih edersin sen olsan? Clio mu Joy paket? Yoksa Duster mı?
Bastır daha güzel. Heybetli gözüküyor.
Yani 4x2 yani 4x4 değil bu.
İstediğin yere git.
Değil mi?
Baksana abi. Bak arkadan da şey.
Clio'nun arka camlar çevirmeli ya. Bakın bunda öyle mi acaba?
Yani biz de taktık arka camlar.
Aa, bu da çevirmeli. Bunda çevirmeli. Aynen, bu da çevirmeli. Boş paket, bu da çevirmeli. Yalnız Clio'dan daha iyi ama değil mi? Kasa olarak.
Tabii abi. İstediği yere git.
Yani arazi olarak yani. Kasa olarak derken. 1.4 Corolla 16 valflik. Klima, yalnız bu klimalıymış. Bak airbag, merkezi kilit, otomatik cam. Ya donanımı var araba, donanımlı. Arabaya sözümüz lafımız yok. Araba güzel, güzel, sevdiğim bir araba benim ya.
Araba güzel aynen. İçi temiz.
Kasa olarak da güzel duruyor değil mi? Temiz yani, arabanın içi falan temiz.
Ha, içi de temiz güzel.
Yani özellikle kumaş döşemeler falan açık renk.
LPG'li. 1.6 değil mi?
Ya şey yok bunlarda ya, bak şöyle o zaman teknolojide double tape koyma yerlerini yapmamışlar. Bak şimdi bunların double tape koymak istesen hep sıkıntı.
Buyur abi.
Evet.
Video çekiyordu YouTube için. Hem tanıtım yapıyordu öyle.
En son kaça vereceksin abi?
Bu düz olur.
114 bin yazmışsın. Düz derken 100 mü? <laughs> Pazar kendimiz yapıyoruz düz. <laughs>
<laughs> Yok abi düz olur.
Ya şaka yaptım ya.
Biliyorum canım, şaka yaptım.
Ya video izleyenlere en azından yardımcı olursun tabii, değil mi?
Evet tabii canım. Niye olmuyor?
Telefon paylaşayım istersen.
Tabii abi paylaşsın yok.
534 959 96 99.
Yani arabada değişen yok, düzelten yok.
Araba güzel, araba güzel.
Kaputta, tavanda.
Bana fiyat biraz yüksek geldi. Fiyat yüksek geldi ama arabanın temiz güzel.
Abi işte yani ya tavanda boya yok.
Ha. Emsalsiz mi diyorum?
Yok emsalsiz değil.
Ha.
Onu iddia edemem ama yani çoğunda güneş yanı oluyor. Her tarafı komple boyalı oluyor, şey oluyor. Sadece bak buraları da boyatacaktım, boyatmadım. Sağ tarafında 3 parça boya var. Onun haricinde düzelten, değişen hiçbir şey yok abi.
Alan biner diyorsun, temiz.
Biner abi. Muayenesi yeni.
Zaten Toyota'lar şey ya, yine şeyle öyle sorun çıkartmayan bir araba.
Yok yok, kolay kolay çıkartmaz abi.
Bende vardı bunlardan. Bunun bir önce alt kasası vardı bende de.
He.
Uzun süre bindik yani, hiçbir problem çıkartmıyor. Gerçi bu Sabancı üretimi olduğu için belki öbüründen daha az tutuluyor da. Şu efsane kasalar var ya, efsane kasalar daha, daha popüler.
Bilmiyorum o kadar detayını da. He he he.
Bu çift farlı olması güzel. Bunun tek farları tutulmuyor.
Tek farları biraz daha şey, evet.
Tek farlar yok. Yani biz Türk halkı olarak sevmedik onu. Bu çift farlar güzel. Ki buna Angel farlar da yapılıyor.
Ya abi mesela bak Honda'nın City'si de tutulmadı ama ben olsam aile olarak binerim.
He. Ya binmek için al bin, kullan.
Binerim yani.
Tutup insan ona bakmıyor ki. Ben bineceksem başkasının sevip sevmediğine bakmam ki.
Bak tabii canım.
İşimi görüyorsa, sorun çıkartmıyorsa, keyif de veriyorsa.
Ya parçası var mı? Var. Binilebiliyor mu? Bitti.
Bunda LPG var mıydı?
Var var. Hı hı.
He. LPG'li.
Zaten mutlaka olur abi.
Bir Şimdi LPG düşük şu anda ya, biraz daha prim yaptı şey olarak.
Zaten LPG olmasaydı bu arabaya binilmez. <laughs>
Yok şimdi cazip kılan o LPG'li olması. Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin.
Abi bak şimdi pembe var. Dayı pembe yaptığına göre ne olabilir abi?
Mini Cooper. Şey ya, folyo kaplama, karbon folyo.
İşte bayan arabası.
Öyle ya, olabilir tabii.
O pembe oluyor.
O pek hoş olmamış ama ya.
Olmamış abi.
Bir de güneş rengi almış. Aslında pembe değil bu şarkı. Bu renk yok. Bu normal kırmızı renk bu. Güneş vura vura pembe, şey rengini almış. Bak görüyor musun? Alt tarafları koyu koyu duruyor.
He, o olabilir abi ya. Pembe gibi gözüküyor ya, değil mi?
Kırmızıyı güneş şey yapmış, pembeye çevirmiş.
186 900 abi.
Mini Cooper 2011 model, 164.000 kilometre, 186.900 yazılmış. Siyah beyaz. Sizin araç mı abi? Bu ne ya? 1.6 mıydı bunlar? LPG var mı? Mini Cooper 2011 model. Telefonu paylaşabilirim istersen. Abi, abinin izniyle size telefonu paylaşıyoruz. 532 313 79 03. İçi açık mı abi? Bak gel gel bak, bunun ekranı var ya, şu ana ekran. Şu arabada en sevdiğim şey çerçevesiz kapılar. Güzel ama
Çift renk.
şu göstergenin ortada oluşu var ya. Çok hoş duruyor değil mi? Bak şu
Kilometre değil mi?
farklı bir hava veriyor arabaya.
Herkes görsün diye.
Ya değil mi?
Ama çok gidersin ya. Çok basarsın bu sefer. Yani çıkacağım.
Ha, görüntü oldu değil mi? <laughs>
Su da bunların abi çok iyi. Değil mi? Beyaz, siyah, beyaz.
İşte kırmızı beyazlar Türkiye paket diyorlar. Bu siyah beyazlar bu Beşiktaş herhalde değil mi? Beşiktaş paketi. Siyah beyaz. Abi hayırlı işler, bol kazançlar.
70 lira diyor bunlar.
2007 sembol. Klima, airbag, muayyer demiş. Fiyat ne yazmış? 90 mı ne ya?
Muayyer.
98.500 yazmış. 2007 model 98.500.
Güzel mi abi bu?
Bilmiyorum ki, yazmamış.
O yok. Güzel mi?
Aynen dizel dizel. DCI.
Tamam.
1.5 DCI. Evet, burada iki tane Honda Accord arkadaşlar yan yana. Biri 2.4, biri de 2.0. Dışındaki kaplama değil mi?
Aynen.
Kaplama siyah, mat siyah kaplanmış. Honda yazıları var. Çıkartmalı sticker, hatta şöyle yandan göstereyim. Honda i-VTEC. 2.4 kaç beygir bu?
190.
Oo.
O 155 beygir yanındaki.
2004 model arkadaşlar. 315.000 kilometre. Honda 2.4 Accord 193 çıkmış. Fiyat 185.000 TL istemiş arkadaş. Telefonu istersen paylaşabilirim.
Paylaşabilirsin ya.
Evet.
Sorun yok.
Şu muydu? Aynen 541 524 84 26. Sunrooflu aynı zamanda ikisi de. 2.0 Honda Accord.
2005 model. Benzin LPG 290 bin kilometre 138 bin TL yazılmış. 0530. Telefonunuzu paylaşayım mı?
Tabii tabii paylaş.
0530 791 93 41.
İki parça değişen sol ön çamurluk, sağ alt marşpiyel komple boyalı. 5000 TL tramer var. Şanzımanında bir türbülansta bir şey olmadığı için nasıl diyeyim size, şanzımanda arıza var, öyle söyleyeyim. O sebep
Ufaktan bir ilgi istiyor diyorsun araba. Ha, ufaktan bilgi verin. Ha.
ben de şimdi düğün yapacağım için o sebepten hemen bu şekilde verme için fiyatı da düşük.
Tamam, telefonda paylaştım.
Evet.
İlgilenen arkadaşlar, Honda'cı arkadaşlar dahası herhalde kaçırmazlar değil mi?
Yani zannedersem pazarcısı kalmaz bu araba.
Çünkü Honda'nın şeyi <laughs> öyle mi?
Çünkü
İsteyen de var mı?
var. İlanda da var. İlanda da bugün çektim. Genelde galericiler taciz ediyor ama ben şimdi
Fiyatı 138.000 TL. Yani şimdi bu paraya tabii daha şey var. Ya Honda değil de başka arabalardan ver. Şimdi örnek vermeyeyim de daha düşük kalite segment arabalar ver istiyorlar.
Hı.
Mesela zaten şu ya sembollere 100 istiyorlar şimdi düşün mesela.
Hayat var bu paraya.
Şu Getz'e 140 istiyor adam.
Evet. Yani kimse istemez böyle olsun.
Şey coilover mı var bunda?
Coilover yok.
Ne var?
Kendi orijinal amortisörü var. Zannedersem bir nevi biraz alçaltmış amortisörü. Ama konforda hiç sıkıntı yok. 19 jant var.
Yani Mercedes logolu jantlar.
Konforda hiç sıkıntı yok mesela şu araçlarda. O da belki ek bir dingil var şurada amortisör şeyi. O bütün ağırlığı emiyor sanırım.
Evet, ilgilenen arkadaşlar telefon açarlar. Fiyatta bak. Piyasaya göre makul. Kolay gelsin, hayırlı işler size. Bol kazanç. 1.0 LPG'li. Pardon, 1.0 Life. 39.000 kilometrede 205.000 TL yazılmış. Hatasız. Modeli yazmamış. Kaç model olduğu yazmıyor. 1.0 kilometresi düşük yalnız. 39.000 kilometrede 205.000 TL Toyota Life. Pardon, Toyota Yaris 1.0 Life. Passat 1.8 Turbo 370.000 kilometrede 125.000 TL yazılmış. Değişensiz. Bak bunda da kilometre şey yazmamış ha. Bu satıcıları aynı galiba. Modelleri yazmıyor. Modelleri yazılar aynı, modeller de yok. 1.8 Turbo herhalde 98-99 falan herhalde bu. 125.000 TL yazılmış. Sunroof da var ekstra olarak. Hayırlı işler, sizin araç mı? Modelleri yazmamışsınız da.
98 model.
Video çekiyorduk ya YouTube için. Şu da sizin galiba değil mi? O diğeri kaç model?
Bu benim 2014 hatasız bu araba.
2014.
Kilometresi çok düşükmüş de.
39 binde.
Otomatik mi?
Otomatik mi bu?
Yok, manuel.
1.0 Life. Hiçbir şey yakmaz. Zaten şey.
5 litre yakıyor 100 kilometre.
1.0 turbo.
Turbo değil. Toyota'da turbo yok.
Ha, sana turbo burada.
Ha.
0543 567 57
Turbo turbo yapıyorlar ya.
57 11.
11.
Yeni arabalarda.
Aynen.
Evet.
İlgilenen arkadaşlar telefon açarlar bak.
Ucuz araçlar birkaç satıldı gitti yani.
1.8 turbo 370 bin kilometre 125 bin TL, 533 968 25 62 mi o?
23.42.
23 42. 1.8 turbo 125 bin TL. 98 98 model.
Değişensiz. Değişensiz. 2500 lira kaydı var.
Trameri var mı?
2500 lira.
Fazla bir şey değil mi? Sunroof da var. Sunroof da aktif herhalde, çalışıyor. Evet bak bugün piyasa durgun olduğunu söyledi arkadaşlar. Çıkanlar da var.
Aç dolu paket.
Mükemmel demiş. 260 bin lira fiyatı var. 16 bin kilometrede.
Dizel mi bu?
Tabi tabi bunlar
Benzinli abi 16 bin.
Hayırlı işler.
benzinli mi?
He şey mi?
Ha 1.0 1
9 turbo.
Aynen abi.
Çekişi gidişi nasıl?
10 numara abi.
16 bin kilometrede
5-5,5 arası yakıyor abi.
260 bin TL mükemmel demiş. Taç paket, orta paket yani değil mi o?
Zaten dizel benzini geçti ya.
Aynen orta paket dolusu bu abi.
Bu paket dolusu.
Bunda ekran var abi. 4 cam otomatiği var.
Bunların en yenisi.
Kol dayaması var.
En yenisi.
Ayrıca bunlar serviste yaptı.
Şey de var, kolonlar da.
Bas refleks abi.
Bak işte bunda dolusu arka cam otomatik abi. Şey.
YouTube için video çekiyor YouTube'a da.
Tamam abi.
Telefon paylaşabilir miyim sana?
Hangi kanal abi?
Takip et.
YouTube'da Hobby Car diye
Tamam abi.
0505 232 37 63.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, hepsi tüm araçları çekme şansımız yok. Videoyu fazla uzatmadan bitirelim. İlerleyen hafta farklı otopazarlarda görüşürüz inşallah. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz alttaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. İlerleyen videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.